Bir kap su buldum da kap bulamıyorum. Hiçbir yerde kedi kabı yok, su koymuyor kimse herhalde. Var mı burada? Ha yok, kedilere su koydukları böyle atmışlar suyu da. Koyayım dedim. Ha tamam, sağ ol. Ha olsa ben de koyacağım da neyse, bulurum belki bir şey ya. Al, bu kadar suya yazık, günah ya. Kaç tane hayvanın boğazından geçer. Ben tahammül edemiyorum ya. Bulacağım yere kadar götüreceğim. Ne yapayım? Atacak değil mi ya? Hiç olmadı bir ağacı sularım. Hava sıcak. Şuraya Aa, çöpler bitmiş ya. Çöp bulamadım. Bari bir kova bulsaydım ya. Aslında bunlara da olabilir. Bir kap. Kap gibi. Aha bak ne arıyordum, ne buldum. Bir tane şişe buldum. Bunlarda ne var? Sökmüşlerdir bunları. Sökmüş. Aa. Cam bu. Geç. Bir tane su kabı lütfen. Su koyabilecek herhangi bir şey de olur. Sana koyabilir miyiz? Yok ya. Bulacağım ya. Taşırım ben seni. Bir şey olmaz. İlla ki bir yerde kedileri. Zaten çöp yok. Bari Allah rızası için su koyarım. Gecenin ganimetisin. Atmayın arkadaşlar. Kaç tane hayvan susuzluktan ölüyor. Kendini temizleyemiyor. Hiçbir şey yoksa bir çiçeğe dökün ya. O da sevaptır. Kedi evi var ama su kabı yok herhalde. Yok. Kedi evi var da kedi kabı niye yok? Bunlara bir su kabını nereden bulacağım ya? Bir kap, bir kap. Yok. Şurada var mı? Allah'ım lütfen ya. Sen de gel. Madem evini koydunuz. Sen de gel. Sen de gel. Aha kedi geldi ama su kabı yok. Kedi su kabı yok. Vereceğim de sana. Ya kusura bakma, benlik bir durum değil. Şunu da demirini çıkartalım. Gel bakalım. Şunu da demirini çıkartabiliriz. Aa, bu yeni boyanmış, çıkartmayayım. Uğraşma hiç. Bunun altındakiler de hep boyalı. Bir kap yok ya. Neyle koyayım ben hayvanlara su?
En azından bir poşetim doluyor ha. Aslında sana koyabilir miyim? Yok anam, sana da koyulmaz. Senin demirini alabilir miyim? Ay, ay bırak bırak, her yerin boya oldu salak.
5 dakika içinde gel yoksa ben gidiyorum.
Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Şuraya kedilere su koyayım. Buldum bir kap. İnşallah içerler. Burası doğru bir yer mi bilmiyorum ama. Aa, şurada kedilerin su kabı mı var? Yok. Nereye koyayım ya? Şuraya koysam görürler mi acaba? Ben buraya koyuyorum ama. İnşallah atmazlar. Orada da kediler görür mü onu da bilmiyorum. Şuraya mı koysam? Gel şuraya koyayım. Buradan da atabilirler, belli olmaz. Ya şu kedilere su koysam kızlar nereye koyayım?
Şurada tekstil var abla. Oraya Daha çok orada içiyorlar.
Atarlar.
Yok, adam da kendisi koyuyor.
Ha, tamam.
Ver abla ver, ben koyayım, sen hiç uğraşma abla.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kızlar.
Abla TikTok videolarını beğeniyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Abla adın ne?
Çöpçüler Kraliçesi diye geçiyor ama 4-5 hesap var.